Selamlar herkese. 4 beta güncellemesi sonrasında iOS 18.4 tam sürümüyle yayınlandı. 1 Nisan şakası gibi gelen bir güncelleme oldu, kabul ediyorum. Video biraz uzun olacak. Bu sebepten dolayı videonun açıklama kısmına bakmanızı istiyorum. Videonun açıklama kısmında videonun hangi süresi boyunca neyle ilgili konuştuğum detayı var. Örneğin 5.30 diyelim. Oradaki 5 2 nokta üst üste 30'a bastığınızda videonun direkt ilgili kısmına sizi yönlendirecektir. O zaman iOS 18.4 güncellemesinin tam sürümüyle ilgili konuşmaya başlayalım. Bu güncellemenin büyüklüğü sizin kullanmakta olduğunuz iPhone'a bağlı olarak ve iPhone'da yüklü olan iOS işletim sistemine bağlı olarak değişiklik gösterebilir. iOS 18.4 güncellemesi ile birlikte gelen yenilikleri video içerisinde iki parçaya böleceğim. Apple Intelligence ile birlikte gelen özellikler, bir de Apple Intelligence harici iOS 18.4 özellikleri diye belirteceğim. Bunu da dediğim gibi aşağıda açıklama kısmında süreye bağlı gidebilirsiniz. Bunu bu şekilde yapmamın en büyük sebebi ülkemizde maalesef hala Apple Intelligence'ın desteklenmiyor olması. Apple Intelligence kapsamında gelen ilk yeniliklerden birisi öncelikli bildirimler oldu. iOS 18.4 güncellemesi sonrasında yapay zeka, yaklaşan teslimatlar, cevap gerektiren mesajlar ya da son dakika toplantıları gibi önemli olduğunu düşündüğü bildirimleri farklı bir bölümde yukarı kısımlarda gösterebiliyor. Ayarlar üzerinden bunu uygulama bazlı açıp kapatabiliyorsunuz. Fransızca, Almanca, İtalyanca, Portekizce, İspanyolca, Japonca, Korece ve basitleştirilmiş Çince de artık Apple Intelligence tarafından desteklenebilir oldu. Bu genişletme sayesinde aslında Apple Intelligence çok daha büyük bir kullanıcı kitlesine kavuştu. Bu da Apple'ın yapay zeka modelini daha iyi eğitmesini sağlayacaktır diye düşünüyorum. Türkçe ne zaman gelecek Apple Intelligence'a? Gerçekten bu konu hakkında bir bilgim yok. Bir açıklamada maalesef yapılmadı. Görsel zeka iPhone 16e ve iPhone 15 Pro için geldi. Normalde kamera denetimine basılı tutarak iPhone 16 kullanıcıları kullanabiliyordu bunu. Kamera denetimi olmayan ve Apple Intelligence'ı destekleyen cihazlarda eylem düğmesi, kontrol merkezi veya kilit ekranına eklenebilecek bir kontrolcü ile kullanıcılar kullanabilmekte rahatlıkla. Görsel zeka nedir diye soracak olanlar için de şunu söyleyeyim. iPhone kamerasını kullanarak ekranda görmüş olduğu, daha doğrusu kamerada görmüş olduğu görseli ChatGPT'ye sorabiliyor ya da Google görsellerde arama yapabiliyor. Ya da bir afiş gördüğü zaman direkt sizin için bir etkinlik yaratabiliyor. Aynı zamanda Siri ile konuş ve Siri'ye yaz kontrolcüleri de denetim merkezine iOS 18.4 güncellemesiyle eklenebilir oldu. Apple Intelligence kapsamında gelen ve bize görsel hazırlama imkanı sunan Image Playground'da yeni bir ekleme yapıldı. Sketch yani çizim stili Image Playground'a eklendi. Gelelim iOS 18.4 güncellemesiyle birlikte Apple Intelligence harici olan yeniliklere. Bunlardan ilki ortam müziği, yani kontrol merkezine eklenilen bu 4 farklı ses kategorisi.
Bu kategorilerden birisini seçtiğinizde o kategoriye ait rastgele bir ses veya müzik parçası çalınabiliyor. Ayrı bir uygulaması yok bunun. Çalınan medyayı dinamik ada ya da şu anda çalınan araç takımı üzerinden kontrol edebiliyorsunuz. App Store üzerinden bir uygulama indirirken uygulama indirme sayfasında artık indirilen uygulamayı duraklatabiliyorsunuz. Durdurmak, iptal etmek değil, duraklatmaktan bahsediyorum. Aynı zamanda uygulamalara ait incelemelerin daha anlaşılabilir hale geldiği bir özet görünümü de eklenmiş ama bu tabii ki arka planda yapay zekayı kullandığı için her uygulamada ya da her cihazda görüntülenemeyebiliyor. iOS 18.4 güncellemesiyle birlikte karşımıza 7 adet yeni emoji geldi. Gözaltı torbaları, parmak izi, yapraksız ağaç, kök sebze, arp, kürek ve sıçrama emojileri geldi. Bu emojiler göndermiş olduğunuz cihaza göre farklı şekilde gösterilebilir. Örneğin Android bir cihaza gönderiyorsanız farklı gösterilebilir ya da desteklenmeyen bir cihaza gönderiyorsanız kutu içerisinde soru işareti olarak gidebilir. Apple haritada içerisinde Maps EV özelliği sayesinde elektrikli bir araç kullanıyorsanız rota oluşturulduğunda bazı şarj istasyonlarını görmeme sorunu vardı. Bu hata giderilmiş. Odak modlarını seçebildiğimiz kontrolcüye yukarı ve aşağı yönlerini gösteren küçük oklar eklenmiş. Dinamik ada üzerinde gözüken gizlilik ve güvenlik indikatörleri, yani bu yeşil ve turuncu noktalar artık açık olan uygulamaya göre yeri zaman zaman değişebiliyor. Normalin farklı dışında dinamik adanın dışına da çıkabiliyor. Bu noktalar ne işe yarıyor? Neden bu noktaları görüyoruz gibi sorularınız varsa eğer kanalda bu konuyu ele almış olduğum bir video var. Onu da izleyebilirsiniz. Yeni bir sekme açıp Safari'de adres yani arama barına bastığınızda karşınıza arama geçmişiniz çıkacaktır. Bu özelliği ayarlar, uygulamalar, Safari menüsünden son aramaları göster özelliğini kapatarak isterseniz açabilirsiniz, isterseniz kapatabilirsiniz. iOS 18.4 güncellemesi sonrasında artık web sitelerin güvenlik bilgisi ve sertifika bilgilerini daha detaylı bir şekilde görebiliyorsunuz. Bunu yapmak için herhangi bir web siteyi açın, ardından okuyucu tuşuna basın, 3 noktaya basın. Karşınıza çıkan menüden bağlantı güvenliği ayarları yazısına basarak sertifikaya detaylı bilgileri rahatlıkla görebilirsiniz. Apple Vision Pro'ya uygulama yükleme ya da cihaz üzerinden izlenebilecek medya kontrolü gibi birçok cihaza ait özelliği kontrol etmenize imkan sağlayan yeni bir uygulama iPhone'a bu güncelleme ile geliyor. Fotoğraflar uygulamasını açıp sol aşağıda bulunan yön tuşlarına basıp filtreleme menüsünü açtığınızda karşınıza iki adet yeni seçenek çıktığını göreceksiniz. Sizinle paylaşılan ve albümde olmayan seçenekleri filtreleme için yeni eklendi. iOS 18.4 güncellemesiyle birlikte sadece USB Type-C desteğine sahip olan AirPods Max'lerde kayıpsız ses ve düşük gecikmeli ses özelliği iOS 18.4 ile birlikte kullanılabilir olacak. Sports uygulaması artık canlı etkinlik takibi için CarPlay'de bulunan şu anda çalınan medyanın yerini alabiliyor. Aynı zamanda ekran büyüklüğü yeterli olan araçlarda uygulama listesi artık 3 sıra şeklinde gösterilebiliyor. Apple Intelligence haricinde tek yeni Siri özelliği de Avustralya dili için yeni seslerin eklenmiş olması benim gördüğüm kadarıyla. iOS 18.3'te bulunan ancak hala tam kullanılamayan robot süpürge desteğine biraz daha artış yapılmış.
Eğer ev uygulamasında robot süpürge desteğiniz yoksa bugüne kadar bir tekrardan denemenizi öneririm. Parolalar uygulamasında iki faktörlü kimlik doğrulama sırasında oluşturulan bir kodun geçerlilik süresini sağ üstte görebileceğiniz yeni bir çember yer alıyor. Ayarlar, gizlilik ve güvenlik menüsü altında kritik mesajlar adında yeni bir menü bulunmakta. Podcast gibi bazı uygulamalarda karşımıza yeni karşılama mesajları var ve bu güncelleme içerisinde modem yazılım güncellemesi var. Yani bunun sayesinde kablosuz ağ bağlantılarında ben iyileştirme bekliyorum. Performans testi sonuçlarına baktığımızda açıkçası ben pek fark göremedim. Ancak küçük bir rakamsal fark var. Güncellemeyi yüklememiş olsam da peş peşe yapacağım her iki test arasında da böyle farklar oluşabilirdi. Şarj kullanım konusunda ben bir iyileştirme göremedim. Apple zaten bir iyileştirmeden de bahsetmedi. Keşke Apple güncellemelerinde şarj kullanımı ve optimizasyon konularına biraz daha odaklansa ama maalesef bugünlerde gündemi Apple'ın bu değil, Apple Intelligence. Çünkü Apple Intelligence da çok geri kaldı. Bu güncelleme bana neden gelmedi diye soracak olursanız bunun iki sebebi olabilir. Kullanmakta olduğunuz iPhone iOS 18'i desteklemiyor olabilir ya da iOS 18.4 Release Candidate sürümünü kullanıyor olabilirsiniz. Peki bu güncellemeyi yüklemeli mi diye soracaksınız. Zor bir soru. Eğer iOS 18.1'i ve altında bir sürüm kullanıyorsanız ben yüklemenizi önermem. Hatta iOS 18.1'in direkt altında bir sürüm kullanıyorsanız yüklemenizi önermiyorum. Özellikle şarj kullanımı sizin için çok kritikse, yeni özellikler evet çok önemliyse yükleyebilirsiniz. Ama şarj kullanımı azalacaktır. Özellikle iOS 17 kullanan cihazlar için söylüyorum. iOS 18.1'in üzerinde bir sürüm kullanıyorsanız bu güncellemeyi yükleyebilirsiniz ama iTunes veya Apple aygıtları kullanarak yüklemenizi öneririm. Bu şekilde yapılan bir yüklemenin çok daha iyi sonuçlar doğuracağına ben genellikle inanırım. Güncellemeleri bilgisayardan yükledikten sonra cihazlar daha stabil bir şekilde çalışıyor. Ben bunu savunan taraftayım. Ama güncellemeyi bilgisayardan yüklemek biraz daha kritik bir işlem olduğu için bağlantı sorunu yaşarsanız verilerinizi kaybedebilir ve iPhone'u sıfırlamak zorunda kalabilirsiniz. Buna da dikkat etmenizi öneririm. Genellikle farklı videoda güncellemeyi yükledikten sonra yapın dediklerimi dile getirirdim ama bu güncelleme içerisindeki video içerisinde belirteceğim. İlk olarak bir modem yazılım güncellemesi var iOS 18.4 içerisinde. Bu sebepten dolayı operatör yazılım güncellemesi de gelmiş olabilir. Yani ayarlar genel hakkında menüsüne bir girin. Biraz aşağı doğru kaydırın. Karşınıza bir uyarı çıktıysa operatör yazılım güncellemesini yapın. Ama eğer bir uyarı çıkmadıysa zaten cihazınız otomatik olarak bu güncellemeyi yapmış demektir. Bir sorun yok. Uygulamalarınızı kesinlikle güncelleyin. App Store'u açın, sağ yukarıdan avatara basın, biraz aşağı kaydırın ve tümünü güncelle diyerek güncelleyin uygulamalarınızı. iOS 18.4 için optimize edilmiş uygulamaların versiyonlarını cihazınıza indirin. Böylelikle iPhone o uygulamaları kullanırken daha hızlı ısınacaktır ve şarjınız da daha uzun süre dayanabilir. Apple ekosistemine sahipseniz iPhone harici diğer cihazlarınızı da güncelleyin. Ekosistem ne kadar bir bütün olarak çalışırsa o kadar daha iyi bir kullanıcı deneyimi yakalayabileceğinizi düşünüyorum. Güncelleme sonrasında klavyede emoji kullanımında bir donma veya kasma, klavye tahminlerinde bir sorun görüyorsanız ayarlar, genel, iPhone aktar veya sıfırla, sıfırla menüsünden klavye sözlüğünü sıfırla tuşuna basın. Wi-Fi kullanımında bir problem yaşıyorsanız gene aynı sıfırlama menüsü üzerinden ağ ayarlarını sıfırla deyin. Ama bu işlemi yaptıktan sonra kaydedilen Wi-Fi parolalarınız da sıfırlanabilir. Bunu da unutmayın. iOS 18.4 güncellemesi beraberinde bazı yenilikleri getiren bir güncelleme oldu. Çok büyük yenilikler mi? Hayatımıza çok radikal şeyler mi kattı? Hayır. Zaten bizim en büyük beklentimiz şarjın daha uzun süre dayanması, cihazın daha optimize çalışması ve Apple Intelligence'ın Türkçe olması. Ben hala bu üçünü bu güncellemede göremediğim için bu güncellemeyi de çok sevemedim diyebilirim. Ama olsun, yapacak bir şey yok. Adım adım ilerliyoruz. iOS 18.5'in betaları belki Nisan ayı içerisinde başlayabilir. Göreceğiz iOS 18.5 nasıl olacak. Bir yandan Apple iOS 19 için çalışmaları hız kesmeden devam ettiriyor. Çünkü Haziran'a az bir süre kaldı. 2 aydan bahsediyoruz. 2-2,5 ay. iOS 19'un da ilk betaları Haziran ayı içerisinde karşımıza çıkacak. Ve birçok Apple Intelligence yeniliği maalesef iOS 19'a kaldı gibi gözüküyor. Zamanla bekleyip göreceğiz. Bu şekilde iOS güncelleme videolarını kaçırmamak için kanala abone olup çanı açabilirsiniz.